Efendim merhabalar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Tarothia'dasınız. Ee, yine çok güzel bir açılımla sizlerle birlikteyim. Bugün e, soracağım soru tamamen sizle ilgili. Efendim yakın gelecekte, olası geleceğinizde sizi neler bekliyor? Kartlar kendini gösterecektir. Öyle umuyorum. Ee, ilişki, para, kariyer ya da başka bir konu her neyse. Onlarla alakalı belirgin, spesifik, farklı farklı detaylar gelecektir diye düşünüyorum. Ne yapmalısınız? Hani birazcık akışına bıraktığım bir açılım olacak. Olası geleceğinizde neler olacak? Onu merak ediyorum. Kısa bir açılım olacak efendim. Zamansız zamana niyet ettim. Umarım bu videoyu izlediğiniz zaman her ne zamansa o zaman etkilerini görürsünüz. Evet. Güzel şeyler geliyor. Hmm. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Efendim, yakın geleceğinize baktığımda açıkçası kaoslu bir döneme gireceğinizi düşünüyorum. Açıkçası. Neden e, o kaosa gireceksiniz? Şu an mesela ben size kaos dedim ya. Kaoslu bir süreç var dediğimde aklınıza gelen ilk etken ne ise, bir kişi mi, bir durum mu, bir olay mı? Siz nedir o biliyorsunuz. O durumla alakalı açıkçası. Ay bugün ne kadar çok açıkçası dedim. Şimdi çok büyük tavsiyeler var size burada. Anladığım kadarıyla konu sadece gönül işleri de değil. Aslına bakarsanız gönül işleriyle alakalı çok bir kart almadım. Sizin e, şu yakın geleceğinizde, olası geleceğinizde tetikte olmanız gerekiyor. Tetikte e, ve kendinizi korumanız gerekiyor bir şeyden. Bu her neyse biliyorsunuz o yani aklınıza gelen ilk şey neyse o işte. Şimdi bir, bir kere gerçekçi olun. Rica ediyorum gerçekçi olun. Çünkü gerçekçi olmaya çok ihtiyacınızın olduğu bir evreye giriyorsunuz. Enerjiniz yüksek, her şeyi başarabilirmişsiniz gibi hissediyor olabilirsiniz. Rica ediyorum. Tamam, harika bir duygu bu. Her şeyi başarın elbette. Ama hani burada siz kendinizi biraz gazlıyorsunuz bence. Bunu düşünüyorum. Çünkü gerçeğe dönmeniz gerekiyor. Ve sizin ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Gerçeklerden beslenerek kendi bilgeliğine ulaşmış, kendi e, bilgisinin, tecrübesinin ışığında kendine güvenerek yol alan bir karakter olmanız gerekiyor.
Evet, o konu her neyse, o konuyla alakalı önünüze, önünüze bir şey gelecek yakın gelecekte. Ve sizin özgüvenli, bilge ve gerçeklerle bağlantısı asla kopmamış bir karakter olmanız gerekiyor. Onun dışında şüphe ettiğiniz bir konu var. O şüphe ettiğiniz konu yine aynı konuyla ilgili olabilir. Ee, bu artık sizin ilişkinizde, aşk hayatınızda bir şey olabilir. En çok şüphe ettiğiniz konu her neyse işte. O şüphe ettiğiniz konu doğru. Şüphe ettiğiniz şekilde doğru, doğru maalesef. Çünkü e, yol üzerinde bir sürü işaret bulmuşsunuz, bir sürü işaret toplamışsınız ya da bu işaretleri görmüyorsanız e, biraz gözünüzü açmanız lazım. Çünkü gerçekten evren, karma, tanrı, neye inanıyorsanız işte size mesaj gönderiyor bu konuda. İşaret bırakıyor. Diyor ki sen şüphe ediyorsun ve haklısın. Doğru bunlar. Şüphelerin doğru çıkacak diyor. Ve siz bu belki bu işaretleri görmemekte ciddi anlamda ısrar ediyor olabilirsiniz. Efendim öte yandan maneviyatınıza çok ihtiyacınız olacak. Zor bir döneme giriyorsunuz. Dua ve meditasyon kartı alt alta geldiler. Ve gerçekten hani bu noktada ruhunuzu güçlendirmek, dua etmek, maneviyatınıza yatırım yapmak size çok iyi gelecek diye düşünüyorum efendim. Öte yandan bu bence bu açılımın en önemli mesajlarından biri. Bir kaos var vesaire dedim ya. İşte o kaosla ilgili size uyarmam gereken bir şey var. Kendinizi korumanız gerekiyor. Ve bu gerçekten gerekiyor. Yani çok büyük bir gereklilik bu. Eğer ki çok rehavete kapıldığınız bir iş yeriniz varsa aniden koltuğunuz sallanabilir mesela. Ya da hmm, işte dediğim gibi bitmek tükenmek bilmeyen bir enerjiniz varsa hani birazcık ayaklarınızın yere basması gerekiyor. Çünkü burada ciddi uyarılar, mesajlar var. Maneviyatınızı yükseltin, sakin olun, gazla çalışmayın, gerçeklerden beslenin. Sırtınızı gerçeklere dayayın ve kendinizi koruyun. Rica ediyorum. Ciddi anlamda burada böyle tavsiyeler geldi. Peki bu ağır enerjiler kalkacak mı? Arkadaşım ne yapmalı bu konuda? Bu ağır enerjiler kalkacak mı acaba? Şimdi, evet, şimdi aslında çok politik cevaplar geldi. Gerçekten burada hani gerçeklikle bağınızın kopmaması gerekiyor dedim ya, anda kalmanız lazım. Burada anda kalmaktan bahsediyorum. Hayattan keyif almaktan bahsediyorum. Ama hani bu nasıl bir keyif almak? Zevk-ü sefadan bahsetmiyorum. Anksiyete yapmamaktan bahsediyorum. Anda kalın, anksiyete yapmayın. Yani hayatı kendinize zehir etmeyin. Sıfır noktasında kalın.
Ne ileride ne geride. Ne artıda ne ekside. Çünkü öyle dikkatli olmanız gereken bir sürece gireceksiniz ki belli ki her iki taraf da artı da eksi de size zarar getirebilir. Ya zarar demeyeyim de yani sizin lehinize olmayabilir en basiti. Gerçekten akıllı olmanız gerekiyor. Strateji yapmanız, akıllı davranmanız, kuruntuya paranoyaya kapılmamanız gerekiyor bu ilerleyen süreçte. Öte yandan arkadaşlıklarınız, dostluklarınız bu süreçte size çok yardımcı olabilir. Ama rica ediyorum onları herhangi bir şeyde maşa olarak kullanmayın. Yani yapacağınız hareketlerde, eylemlerde birebir olarak siz orada bulunun. Herhangi birisini orada bir maşa olarak kullanmayın. Ama e, bu zor süreci aşmak için bir takım araçlar kullanabilirsiniz. Yani evet çok genel geçer konuşuyorum, çok genel konuşuyorum ama herkesin kendi hayatında böyle bir hani bunlara uyan senaryoları olmalı. Ona göre uyarlayabilirsiniz. Rica ediyorum aptallık etmeyin. Bu aralar gerçekten kolektifte böyle bir şey de var. Ben short videolar da çekiyorum. Orada da bugün mesela çok enteresan bir e, açılım oldu. İki kart çektim ve asrın hatası diye paylaştım hatta. Şimdi burada e, rica ediyorum hata yapmamaya çalışın. Çünkü size doğru gelen bir olay var. Size doğru gelen bir kaos, bir anksiyete, kendinizi korumanız gereken bir şey var. O yüzden bu noktada hakikaten e, sabit kalın, dengesizleşmeyin, akılcı davranın. Kolaylıkla geçeceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi anksiyete, panik, kuruntu lütfen koruyun kendinizi bu durumdan. Belki de sadece bundan korumanız gerekiyordur. Mesela şüphe kartı geldi. Şüphe etmek iyi bir şeydir ama kuruntu paranoya kısmına geçtiğiniz zaman orada size hayırlı bir şey yoktur mesela. Belki de kendinizi böyle bir şeyden e, korumanız gerekiyor. Ama rica ediyorum dikkatli olun ve gerçekten ayrılmayın efendim. Evet, bugünkü açılım da bu kadardı. Kısa bir açılımdı ama keyifli bir açılımdı bence. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni özleyin anacığım. Bye.